Merhaba arkadaşlar. dört Ağustos iki bin yirmi Salı Lingfield Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili pres oynayanlar için üç at çıkıyor. on dört bir yedi şeklindedir. Ples ayağında üç at çıkıyor. Ona göre değerlendirirsiniz. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta iki, üç, beş ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuzla biri ilave edebilir. İkinci ayakta iki numara tekimiz. Üç, üçüncü ayakta on bir, dört, on üç ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile beşi ilave edebilir. Dördüncü ayakta yedi numara tekimiz. Dördüncü ayakta da yedi numara tek çıkıyor. Beşinci ayak sekiz, iki, yedi, üç, altı ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, on, dört, on bir, biri ilave edebilir. Son ayak bir, sekiz, dört, üç ekonomi kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, on bir, altı, yedi, dokuz, iki ilave edebilir. Lingfield Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.